Lütfen artık vurma.
Tam 2 gündür. Tam 2 gündür geçmiş bağlantılarını arıyorum. Ama yok. Bir seni buldum. Söyle bana. Gerçekleri söyle. Çabuk.
Ben bir şey bilmiyorum. Gerçeği söylüyorum. Lütfen artık bırak beni. Lütfen, lütfen, lütfen. <laughs>
Tamam. Bırakacağım. Senin gibilerin tek bildiği sadece paradır, değil mi? Siz bu hayatta yalnız, yalnız para istersiniz. Hadi şimdi bana bildiklerini söyle. Hadi söyle. Thapki'nin ameliyatını gerçekten sen mi yaptın?
Lovely bana Thapki'nin ameliyatını yaptığımı söylemem için para verdi. Thapki o hastaneye hiç gelmedi. Yüzünüz çok kötü yanmıştı. Bu yüzden mecburen estetik yaptık.
Bu benim Thapki'm değil.
O doğru söylüyor. Bu yüz Thapki'nin yüzü değil.
Demek şüphelerimde haklıymışım. Thapki nerede? Thapki nerede?
Gerçekten bilmiyorum. Muhtemelen Lovely onu bir yere saklamıştır.
Ya Bani? Bani gerçekten öldü mü?
Bani ölmedi. O da hastaneye hiç gelmedi. Lovely bana yanmış bir ceset getirdi ve bana Bani olduğunu söyle dedi. Bu Lovely çok tehlikeli bir kadın. Eğer bir kadını yakıp oraya getirebiliyorsa o kadın gerçekten her türlü kötülüğü yapabilir.
Dur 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 dur, bana ver. Bugün ben bu yemeği Tina'mın tabağına kendim koyacağım ve ona yedireceğim. Ah.
Bekle babaanne. İlk lokmayı sen yiyeceksin. Ben sana yedireceğim. Seni çok üzdüm öyle değil mi? Ama artık seni sadece mutlu edeceğim. Ye hadi.
Babaanneyle torununun arasını açmak için ne kadar çok uğraştım. Ne hikayeler yazdım. Ama bak, her şey düzeldi.
Vasundhara, sen Bihan'la hiç konuştun mu? Bana 2 günlüğüne gidiyorum demişti. Şimdiye kadar dönmesi gerekiyordu.
Geldim zaten baba.
Bihan hadi otur. Sen de yemek ye.
Tamam yenge. Ama ondan önce hepinize verecek bir haberim var. Bu söyleyeceğim şeyi hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Lütfen içeri gelin. Hepinize verecek bir haberim var. Ve bu söyleyeceğim şeyi hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Lütfen içeri gelin.
Hepinize merhaba Pandey ailesi.
Merhaba.
Hayır, lütfen oturun. Yemeğin ortasında kalkmak yemeğe saygısızlıktır.
Ah, neden bu saatte geldiniz peder?
Evet Bihan oğlum. Peder Bey'i bu saate niye çağırdın? Tören mi yaptıracaksın?
Tören değil anne ama şimdi yapacağım bir şey için ona gerçekten ihtiyacım var.
Söylesene Bihan, ne yapmaya çalışıyorsun?
Sadece ben değil yenge. Thapki ve ben. Anne, baba, Thapki ile ben bir kez daha evlenmeye karar verdik. Sizin hep birlikte filme gittiğiniz gün ben Thapki'ye evlenme teklif ettim ve Thapki de evet dedi. Bu yüzden ben de pederi buraya getirdim ki bizim için uygun günü söylesin.
Eğer Thapki teyze mutluysa ben de onun için mutluyum.
Bu niye evlenmek için acele ediyor? Kesin bir sorun var. Yani artık bu dedektife çok dikkat etmeliyim. Aryan, sen ne yaptın böyle? Bana haber vermeden, benimle konuşmadan nasıl herkese evleneceğimizi söylersin?
Neden? Ne oldu Thapki? Sen benimle evlenmek istemiyor musun? Thapki, geçen gün bunları konuştuk. Eğer beni reddedecek olsaydın o sarıyı giymezdin. Eğer beni reddedecek olsaydın aşağıya gelmezdin. Eğer beni reddedecek olsaydın gözlerime bakıp bana sarılmazdın.
Reddedecek olsaydın bunu sana evlenme teklif ettiğimde yapardın.
Evet. Hayır. Demek istediğim...
Thapki, ben seni seviyorum. Gerçekten seviyorum. Her şeyden çok. Thapki, ben sana hak ettiğin mutluluğu vermek istiyorum. Ve bunun için daha fazla bekleyemem.
Bu da çılgın aşık oldu çıktı. Deli, divane.
Thapki, bana bak. Sen bana güveniyor musun? Benim aşkıma.
Ben yalnız senin güvenini kazanmak için evlenme teklifine evet dedim. Evet. Ben sana tamamen güveniyorum.
Ben sadece senin güvenini kazanmak için bu numaraları yapıyorum Lovely. Sırf Thapki'yi bir an önce bulabilmek için. Bu ne ki böyle?
Sen ne yapıyorsun?
Sana sürpriz bir hediye aldım. Ve onu dolabına saklamak isterken dolabın içinde bu kutuyu buldum. O yüzden ben de ne olduğuna bakıyordum.
O kutu, o kutu. Bihan, bunlar özel şeyler. Bunlar benim yıllardır sakladığım anılar. Evlendikten sonra bunu denize atacağım. Ve bu eski anıları unutarak yeni bir hayata başlayacağım.